Ya sonra da etiketleyelim. Şirin abi. Benim Şirin abi. Şirin diye paylaştım seni. Usta Şirin.
Şirin Baba.
<laughs>
Evet, burası tamam. Burayı bulamayalım.
Niçin?
Boyum yetmedi. Babamdan davacıyım. Benden çaldı, o bir kardeşlerime verdi. İyi ya. Ya 8 tane çocuk yapacak yerde. Yap beni bir tane daha boylu poslu olayım. Öyle yapmışsın oğlum, 8 tane benden aldın, onlara, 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 onlara verdim. Ben de bıraktım ha böyle 1.50 boyunda.
Ama Şirinler de böyle küçük küçük.
Hiç sorma.
Gargamel'i nasıl alt ediyorlar?
Hiç sorma ya. Orada bak, orada haklısın. Ama ne planlar yapardı.
Ben de küçük küçük, ben de Şirineyim.
İlkokulda da Azman derdi. Şey, ne derler bana? Şey.
Gargamel mi?
Aa, Gargamel bir arkadaşım idi. Şirine vardı. Şirine'yi de severdim.
He. <laughs>
Çocukluk aşkı. Azman, Azman, Azman derdiler ama.
Azman kediydi galiba. He, oradaki kedi.
Kedisi.
He.
Tezgah su geçiyorum.
Su geçiyor.
Su geçiyorum dedi, su geçiyorum. İstanbul'a gittim Gökçe. 2 sene kaldım orada. İnanamıyorsun hani gene bu Türkçeyi değiştiremedim.
İşte ne ki? Ömrünü geçirenler değiştiremiyor da sen işte.
Ula ya Allah'ın, gittim Kıbrıs'a. Kıbrıs'a gittim. Dedim ki sigaram bitti, bir sigara alayım. Girdim bir tane bakkala, dedim selamun aleyküm.
Hı.
Adam dedi aleyküm selam demeden önce bu lafı dedi bana. O hemşerim hoş geldin. Hey büyük Allah'ım dedim, sanki başıma yazay ki. Dedi bana Trabzon'un neresindensin? Ula bir sor bana da ne arıyorsun, ne içeceksin? Hemen hemşerim hoş geldin. Trabzon'un neresindensin? Ne gereksem adam da sürmeneli. Ondan sonra yoksa biz böyle kalmışız kurbanım. Bu Türkçe değişmez. Ben mesela yazı yazsam okuyamazsın hani.
Askerde dediler bana ki yaz bir tane nöbet listesi de, şey, top oynama listesi de. Ne, top oynamaya gidecekler ya. Yazdım ben de Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin. 10 dakika sonra baktım ki böyle komutanı çağırdı beni. Ya dedik, ne ettik gene? Dedi bana, ha buraya ne yazmışsın? Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin, Kemal. La dedi bana, Kemal ha böyle mi yazılır? Dedim ya nasıl yazılır? O bir türlü K'den koymuşum onu. Yazdırdılar bana şey, külli, külli, kulli yazmışım. Yani bizim harflerde bizde T'ler, K'ler, S'ler öyle bir şey yok. Bir düzdüler. Paçanağım polisti Giresun'da. Geldi dedi bana, Osman dedi, imla hatalarını dedi bir çıkartalım piyasaya. Nasıl dedim? Dedi ben sana diyeceğim, sen bilgisayarda yazacaksın. İyi. Yanlış yazdığının altını dedi bilgisayar otomatikmen dedi kırmızı yazar. Tamam mı? Ama dedi bak sen hiç bilgisayara bakma. İyi. Vallahi ortalama 10-15 dakika yazdık, bilgisayara bir baktım ki kıpkırmızı, sadece bir şeyin altıydı siyah. O da V'nin harfi. <laughs> Bizde imla hatası çok vardır Gökçe. Tabii yine isim <laughs> Bugün gittin mi çaya? Çaya. Sanki bizim çay şeyleri kiloyla 8.
Öyle değil.
Ya.
Abartılı ya.
He.
Ya gerçek olamaz. Gerçek olamaz.
Hadi güzel. Biraz tuzu yaksın. Ya bunun karışımı ne var bunda abi?
<laughs>
Abi. Ha bunda ne karışımı var?
Ya.
Yiyin de kafanı zaten yok onda ya. <laughs> Zaten yok onda değil ya.
Aa, ben şaka yapıyor sandım. <laughs> Gerçek miymiş? Zaten o gelirken dedi ki bizim uşaklar yemeseydin iyiydi.
Yeyi zarar ediyor.
Valla.
Hep adile görüyorsunuz ha.
Yok. Bunu suya koyup
Gerçekten yiyor ya.
Suya koyup biraz yumuşatmak lazım bunu. Abi de kuru kuruya çok sert olur.
Aa evet, aa aslında fakirlik yok ülkede gerçekten. Sonuçta saman diye bir şey var.
Yani,
Gerçi o da yurt dışından.
Ama bu da yurt dışından geliyor tabii.
Bir de neyse bir de.
Osmanlı çimento oluyor bu. Sen bilmezsin, bizim dedelerimiz eskiden çimento bulamazdılar. O zaman da tavukların yumurtasından yapardılar onu. Ama o zamanki şimdiki gibi değil, tavuklar çok yumurta yapardı. Ben çok iyi biliyorum bunu. Sene bilmem kaçıydı işte, 1900 filan. Büyük dedem yeni doğmuş idi. Gitmişik ondan, o bir büyük dedemle biz bir büyük bir inşaat vardı. Onun şeylerini yapma, aynı böyle dolmalarını. Arkadaş tavuk yumurtası kırmaktan bir hal oldum. Kır babam kır. Ben biliyorum ki dedem bana menemen yapacak. Meğersem yok. Harç yoğuracak beni. Şimdi bir eşek bulup da bunu karıştırabilirsem o var ya. Senin aklından kim geçti? Doğru konuş.
Orhan.
Ben demedim. Vallahi sen dedin.
<laughs> Ama az önce ot yedi ya.
Ha. Bu samanın ayrı bir özelliği vardır. Isı yalıtımlıdır. Harcı patlatmaz, dağıtmaz.
Olmuş büyüme.
He, kara boktandır. Yeni esiniye merhaba.
Ha bunları kedilerimiz keserlan yapardı.
Yap bir daha. Bir daha. Ha, baştaki de duruyor. Evet, buna da.
Kodol parmak.
Hayır, benim parmaklarım öyle değil.
Yok, buna kodol parmak derler. Ha buraya yok arkadaş, ben bu işi sevdim ha. Şimdiden sonra bayan şey yeri açacağım. Pondolama sürme. Ünlü boyacı Osman Usta. İyi oldular, iyi. Güzel, güzel, güzel. Yarın da o birileri maviye, şey, bordoya boyattık mı Trabzonspor'un şeyini anlatacağım.
<laughs> evet. Ay, bu çok iyi. Öyle yapmak istiyorum.
Tamam, tamam.
Tamam.
O parasız olmaz ama. Boya çok para. <laughs>